Şimdi ben aslında benim için Açelya Akkoyun demek mahallenin muhtarlarıydı.
Ya
Hiç asla unutmam. Bu arada 35 yaşındayım.
hiç göstermiyorsun ama.
Sizin yaşınızı söylemeyeceğim ama siz asla değişmemiş bir, nasıl başarıyorsunuz bilmiyorum.
Aa, geceleri uyuyorum.
Ben ilk ekranda
Siz uyumuyor musunuz? Ben geceleri saymıyorum ki. Uyumuyor muyuz ya?
ya bu nasıl oluyor gerçekten anlamıyorum. Yani ilk ne gördüysem o.
Ya öncelikle teşekkür ediyorum. Ya bunun için şöyle bir çabam yok. Bir çabam yok. Bunun için isteğim var. İstemek önemli bir şey biliyor musun hayatta? Çabadan daha önemli.
Yani.
Çünkü istediğin zaman çabayı keyifle yapıyorsun. Erken uyuyorum, erken kalkıyorum. Mesela bu sabah 4'te uyandım sabah. Uyumadım. Evin işleri vardı, kendi işlerim vardı. Onları yaptım. Akşam da 10'da yatıyorum en geç.
Ben bu arada tatlı patateslerimi kaynamaya aldım.
Süper.
Şöyle kenara bırakıyorum. Kitaptan bahsedelim biraz. Ben kitabı çok merak ediyorum.
Evet. Kitabım çok güzel. Hemen şuradan bir tane alayım ben. Kitabın adı, sen biliyorsun.
Kitabın adı Buluş Kendinle.
Buluş Kendinle. Biz aslında Buluş Kendinle'yi benim yıllar içinde böyle oyunculuk eğitimi verdiğim zamanlar, kendim aldığım zamanlar içinde böyle yolda yürürken yaşadığım duygularda içimden gelen böyle bir kelimenin cümleye dönmesiydi. Ben bunları hep biriktirmiştim zaman içinde. Mesela evet.
Çok garip trikler de var kitabın içinde.
Mesela dost acıyı söyleyen değil, acıyı tatlıymış gibi sunup sonra da o tatlıyı seninle bölüşendir. O gün bir şeye üzülmüşüm, bir dostum bana sert söylemiş.
Güzel.
Ben bunu not almışım yıllar içinde. Sonra sevgili editörüm Pınar Cumalı, kendisi yazma terapisti. Buraya bu cümleyle ilgili kişinin kendinin dolduracağı notlar almasını, yani bir interaktif kitap, başucu kitabı, senin günlüğün bu. Birinin, yani okuyup birine veremiyorsun.
O zaman kurşun kalem detayı da şöyle oluyor. Yani senin yıllar içerisinde ruh halin değişebilir.
Bravo.
Tekrar bu kitaba dönebilirsin.
Harikasın. Tam da öyle işte. Çünkü bu hayatta en kıymetli şey Ekin'cim insanın kendiyle buluşması. Aslında kendiyle buluşmak değil, buluş kendinle. Yani araman lazım. Ben niye varım? Ben niye elim ayağım uzun? Mesela ben bu proporsiyonda basketbolcu da olabilirim diyebilirdin. Bunu deneyimlemek isterdin. Şifrelerimizle geliyoruz ya.
Bu biraz şey mi? Varoluşunu sorgulamak gibi bir şey diyebiliriz yani.
Evet. İnsanın duygusuyla da buluşması, aklıyla da buluşması, yetileriyle buluşması lazım. Biraz kitap oraya hizmet ediyor.
Harika. Ben bir yandan kırmızı soğanları alacağım.
Lütfen.
Bunları piyazlık doğrayacağız. Piyazlık diyoruz biz.
İnce ince.
İnce ince. Şöyle yapıyoruz. Hazırsanız başlıyorum.
Ben bunu var, sanat eseri benim için bu doğrama, değil mi?
Hiç kaza olmadı değil mi? Çok şükür.
Ya yıllar içerisinde tabii ki de oluyor. Anlık dalgınlıklar, özellikle bizim mutfaktaki iş kazalarımızın en büyük sebepleri zaten bu anlık dalgınlıklardan kaynaklanıyor.
Hayatta hep öyle yani.
Hayat da öyle. Tabii biz biraz sıkıntılı ortamlarda çalıştığımız için dikkat etmekte fayda var. Yani o da
Şey değil mi o şef mutfağı yani bir acaba böyle hani göründüğü kadar bizim iş içinde öyle derler. Ne kadar kolay, zevkli. Ah ah.